Sonra senin telefona geçeriz.
Yani bunu yapacağımızı bildiği halde telefonunu şarj etmedi.
Çünkü ben çalışıyorum, setteydim, şarja takamadım.
Ben de çalışıyorum.
Bugün çalışmadım. Ve ben bunu <laughs> bütün herkese bağırarak söyledim.
Bugün niye çalışmadım? Çünküler yani fucking çünkü ya.
Çok doğru yani, hiçbir sıkıntı yok. Devam.
Okey, harikasın. Çünkü Anıl İlter bizim Engin karakterini oynayan oyuncumuz ameliyat oldu bugün.
Ameliyat oluyor o yüzden.
O yüzden ya bilmiyordunuz değil mi? Ameliyat oldu.
Önemli bir şey değil, abartmayın çok.
Ameliyat oldu. Çünkü
<laughs>
Primini yapmaz.
bir küçük bir minik <laughs> bir
Evet. <laughs> Minik bir.
Ekmeğini
kaza geçirdi.
Evet, o kadar.
yemez serçe parmak.
Ben aradım. Geçmiş olsun da dedim.
Serçe parmak ekmeği.
Tamam.
Evet, tamam. Bu soru.
En çok eğlendiği geçti. Başka bir soru.
Allah Allah.
Allah Allah.
Okuyor musun bunları?
Evet, okudum maalesef.
Arkadaşlar. Yeni bölüm neden yok? Onu açıkladık.
Onu açıkladık.
Ne haber? Gayet iyi.
Fragman bu akşam çıkıyor. Onu söyleyelim.
Oynarken en zorlandığınız sahne ne?
Aa evet, hadi. En zorlandığımız sahne.
Neydi o?
Neydi o?
Havuza girme.
Senin?
Hayır senin.
Benim. Ha. Yok ya, çok zorlanmadım. Ben bir anda atlamadım.
Saçını kurut gel, kurut gel.
Hı, evet ama set şey o. Set arkası bir zorlanma o.
Hı.
Oynarken zorlandım.
<laughs> O komple zor bir şey de. <laughs>
<laughs>
Şöyle
Düşünelim bakalım.
5. bölümde çok cool bir şey var.
Oo, bir dakika.
Ben ama çok üşüyen bir insan olduğum için orada bir tık zorlandım. Bir şey diyemeyeceğim çünkü 5.
5.
bölümü izlemek zorundasınız.
bölümü izlemek zorundasınız.
Ve o bu akşam maalesef değil, önümüzdeki hafta. O yüzden önümüzdeki hafta
Önümüzdeki hafta ve oradaki sahne çok güzel.
güzel bir sahne ama soğuk bir sahne.
Evet. Ama zorlanmadım ben. Sen zorlandın mı?
Yani ben üşüdüm. Üşüdüm.
Okay, ben çok üşümedim.
Ama evet yani çok zorlanmıyoruz sanki bu sette. Yani bak şöyle bir şey demek istiyorum.
Evet.
Şanslıyız çünkü gerçekten yani ekip çok iyi.
Çok güzel bir ekip ve düşünceli bir ekiple çalışıyoruz.
Hepimiz arkadaş olduk. Çok iyi anlaşıyoruz. Elçin beni ne kadar sevmese de.
Bu
Bak 30 saniye
<laughs>
Elçin şu an bunu yapıyor.
kalmıştı ki vurmaktan çıktım. Anladık. Yani o da kaldı, elimde kaldı.
<laughs>
İstersen onu sonra cevaplarsın neden Kerem'i sevmiyorsun diye. Ama neyse.
Bu bir saldırı planı.
Öyle bir şey mi var?
Saldırı
<laughs>
Ama
planı değil bu.
Suikastli.
onun öyle bir özelliği var yani. Kerem'de böyle bir özellik var. Ne zaman live olsa birine saldıracak, seçer yani.
Ne var? Sana saldırmıyorum. Ben sana
İyi ki buradasınız.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an telefonuma gelmeye başlayan
bana saldırmana izin veriyorum.
İyi ki buradasınız.
şeyleri görmek ister misin?
<laughs> Niye sevmiyorsun? Seveceksin. <laughs> Yo, hepimiz birbirimizi çok seviyoruz ama aynı zamanda kamera arkası yani Hepsi bizden çok çok daha yoğun çalışıyorlar ve çok inanılmaz bir ekibe.
Çok şanslıyız. Senden yoğun çalışıyorlar. Benden değil. <laughs> Ben aynı çalışıyorum.
Evet.
Evet, bu da geçti. <laughs> Bak yine orada oturuyorsun. Biraz dahil olur musun?
Haftada kaç saat çalışıyorsunuz? Ekipte en sevdiğiniz kişi kim? Onu söylemeyelim çünkü herkesi seviyoruz.
Herkes ya. Evet.
I love you, please say hello to Dagestan. Can you say?
Sette başınıza gelen en komik şey neydi?
Ha.
Neydi?
Başka bir karakter var. Ha. Çok iyi.
Ben bakalım. Evet, çok güzel soru.
Okey. Dizi
Dizideki başka bir karakteri oynama şansınız olsaydı hangisini seçerdiniz?
oynama şansınız olsaydı kimi oynardınız?
Ama önce siz cevap.
Erdem. Çok isterdim.
Çok iyi, çok iyi.
<laughs> Erdem'i oynamayı çok isterdim. Sen?
Yani ben Fifi Melok arasında gidip geliyorum şu an. İkisi de çok yüksek ve farklı.
Biz buradayız diye mi?
<laughs>
<laughs> Çıkalım istersen.
Tamamen o. <laughs> Tamamen o. Yoksa Ayfer aslında.
Hayır ya, çok iyi dikkat.
Vallahi alakası.
<laughs>
Ayfer'e de oynardım, evet.
Alptekin falan.
Ayfer çok güzel bir karakter.
Aynen, Alptekin.
Alptekin
Alptekin.
Yok ya, Fifi de çok iyi karakter. Melo da çok iyi. Ama o yüksek yüksek oluşunu Melo isterdim.
Ben Melo'nun hayallerine... Ya Melo'nun hayalleri efsane.
Evet, hayal dünyası.
<laughs> Onları oynamayı ve canlandırmayı çok isterdim.
Evet, o sırf o yüzden.
Ama Fifi'nin de Erdem'le olan...
Hayır, Fifi'nin gizemi ya, inanılmaz gizemli bir karakter. Ne iş yaptığı belli değil. Bir şeylerle konuşuyor sürekli birileriyle.
Ha evet ya.
<laughs> Bence çok enteresan. Buradasınız diye değil.
Biliyorum ya. Arada Bir şey demiyorum.
Yani. Devam edecek misin buna?
Yok başla. Ha, görebiliyorsun beni tabii.
<laughs> Evet.
Evet.
<laughs> Şimdi mi anladım?
<laughs> Ne olacak şimdi?
Kestik.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Kestik.
Yanarız.
SMS bir dakika şarjım.
How can you describe your friendship off camera?
Senden de var.
Buradayız, buradayız.
Birbirinizde sevmediğiniz huy ne?
En sevmediğiniz huy ne? Bunu seçtim. Bunu bilerek seçtim.
Okey, bu var ya, bu direkt Kerem göm sorusu.
Bunu bilerek seçtim. Evet.
Kerem'i gömeceğiz. Hadi bakalım.
Başka neden seçeyim bu soruyu?
Tamam, göm bakalım.
Çünkü sen beni ilk live'dan beri gömüyorsun.
Ne?
Evet. Her şeyin bir karşılığı olmalı.
Hayır ya. Tamam, göm.
Yapacak bir şey yok.
Göm.
Gömüyorum.
Neyimi sevmiyorsun?
Başlayayım başlayayım.
<laughs> Neyimi sevmiyorsun?
<laughs>
Liste çıkarsana şimdi.
Neyini sevmiyorum?
Neyimi sevmiyorsun?
Çok çabuk şikayet edip sinirlenmeye başlıyorsun. Onu.
Allah Allah.
Düt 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 düt.
<laughs> Buradaki yüzde herkes böyle bir anda
<laughs> Sen söyle.
oldu da.
<laughs>
<laughs>
Ne gelecek acaba? Ben bu neden bu soruyu seçtim ya?
Ben söylemeyeyim bence.
Tamam, geçtim ben bu soruyu. <laughs> Kızlar size soramıyor, kusura bakmayın.
<laughs>
Bunu geçtim, geçtim, bitti. Tamam. <laughs>
Dizilerde gerçekten bir dakika, bir dakika.
Okumadım.
Dizilerde gerçekten neyse onu tamam <laughs> sormayayım şimdi biraz şey.
Ne? Evet, o çok büyük ve büyümüş saçma bir konu.
Tamam. Siz yok seni yok en çok hayır.
Bu.
Hande'ye sorum. İsmail Ege ile ikinci kez aynı dizidesiniz. Ne düşünüyorsun?
İsmail çok tatlı biri.
Gerçekten benim de ikinci dizim bu arada.
Ege çok tatlı biri. Evet.
Sağ ol. Yani sağ ol. Ben de varım yani. <laughs> Şaka yapıyorum.
En sevdiğiniz repliğiniz. Seçelim mi bunu? <laughs> Ben başlayayım mı? Senden nefret ediyorum Serkan bana.
Duygularımız karşılıklı hanımefendi.
<laughs> Karşılıklı.